TikTok'ta eski erişemediğiniz bir hesabınız var ve onu tamamen kapattırmak istiyorsunuz. Giriş bilgileriniz, işte şifreniz, kullanıcı adınız olmasa bile çok kolay bir şekilde kapattırabileceğiz. TikTok'a geldik abi, profile tıkladık. Sağ üstten 3 çizgiye tıkladık. Ayarlar ve gizliliğe tıklıyoruz. Yardım merkezini görüyorsunuz. Buraya tıkladık. Altta bizimle sohbet et butonu oluştu. Farklı bir hesaptan girebilirsiniz buraya, hiç sorun yok. Buradan direkt yazıyoruz kendilerine. Eski bir TikTok hesabım var, erişemiyorum. Tamamen silinmesini istiyorum diye. Size 72 saat sonra mail gönderiyorlar. İşte kimlik doğrulama yapıyorlar. Telefon numaranızı ya da e-posta adresinizi eski hesabınıza kaydediyorlar. Ama bu doğrulama gerektiren bir süreç. Bu durumlarda da uzman bir destek alabilirsiniz arkadaşlar. Pektaş Medya'nın ve İsmail Pektaş'ın WhatsApp numaralarını ve Instagram adreslerini aşağı açıklamaya bırakacağım. Eğer hesap kapatma ile ilgili bir uzman destek almak istiyorsanız kendilerinden yardım alabilirsiniz. Referanslara bakarsanız anlarsınız zaten. Yani bir sürü influencerla çalışmışlar. TikTok hesaplarını da aynı şekilde çok kolayca kapatıyorlar. Bu arada siz de böyle bir sorun yaşıyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın.